Merhaba ve Paralel Gerçeklik kanalına hoş geldiniz. Bugün astral seyahat sırasında karşılaşılabilecek varlıkları ve bu varlıkların ne anlama geldiğini konuşacağız. Astral düzlem fiziksel dünyadan çok daha farklı titreşimlere sahip, sonsuz olasılıklar barındıran bir alandır. Peki bu boyutta hangi varlıklarla karşılaşabiliriz? Onlar dost mu, düşman mı? Ve en önemlisi bu varlıklarla nasıl iletişim kurmalıyız? Gelin astral dünyanın derinliklerine dalalım. Ve birinci astral düzlemde varlık türleri. Astral seyahat sırasında karşılaşılan varlıklar kişinin bilinç seviyesine, titreşim frekansına ve ruhsal gelişimine bağlı olarak değişebilir. Ancak genel olarak şu kategorilere ayrılabilirler. A. Ruh rehberleri ve koruyucu varlıklar. Bunlar genellikle yüksek bilinç seviyesine sahip, sevgi dolu varlıklardır. Amaçları rehberlik etmek ve ruhsal gelişimimize katkıda bulunmaktır. Ruh rehberleri ruhsal yolculuğumuzda bize rehberlik eden varlıklardır. Onları parlak bir ışık formunda ya da bilge bir insan suretinde görebilirsiniz. Koruyucu melekler. Çoğu insanın farkında olmasa bile bir veya daha fazla koruyucu meleği vardır. Astral düzlemde onlarla karşılaşmak genellikle huzur ve güven hissi yaratır. B. Diğer ruhsal varlıklar ve enerji formları. Astral düzlem yalnızca insanlar tarafından deneyimlenen bir alan değildir. Pek çok farklı varlık türü burada var olabilir. Elementaller doğa ruhları olarak da bilinirler. Periler, cinler, elfler ve hatta ejderhalar gibi efsanelerde geçen varlıkların bazıları astral dünyada gerçekten var olabilir. Eterik formlar, bunlar net bir şekli olmayan ancak enerjisel olarak hissedilebilen varlıklardır. Renkleri ve titreşimleriyle niyetlerini anlayabilirsiniz. C. Düşük frekanslı varlıklar, astral parazitler. Ne yazık ki her varlık dostane değildir. Astral seyahat sırasında düşük frekansta bulunan varlıklarla da karşılaşabilirsiniz. Astral parazitler, bunlar insanların korkularından ve negatif duygularından beslenen enerjisel varlıklardır. Karanlık gölgeler veya şekilsiz kütleler olarak görülebilirler. Kaybolmuş ruhlar fiziksel dünyadan ayrılmış ancak geçiş yapamayan ruhlardır. Genellikle kafa karışıklığı ığı içinde dolaşırlar ve bazen iletişime geçmek isteyebilirler. İkinci, astral varlıklarla etkileşim kurma yöntemleri. Astral varlıklarla karşılaşmak bazen heyecan verici ve bazense korkutucu olabilir. Ancak bu varlıklarla nasıl etkileşim kuracağınızı bilirseniz astral seyahat deneyiminiz daha güvenli ve bilinçli hale gelir. A. Niyetinizi belirleyin ve koruma kalkanı oluşturun. Astral seyahate çıkmadan önce güçlü bir niyet belirlemek, enerjinizi yönlendirmek açısından önemlidir. Sadece yüksek frekansta varlıklarla iletişim kurmayı seçiyorum gibi bir niyet cümlesiyle başlamalısınız. Enerji kalkanı yöntemi, altın ışık ya da mor alev tekniği ile kendinizi bir enerji balonunun içinde hayal edin. Bu kalkan negatif enerjilerin size ulaşmasını. B. Varlıkların frekansını okuyun. Astral düzlemde gördüğünüz varlıkları anlamanın en iyi yolu onların yaydığı enerjiyi hissetmektir. Ee, yüksek frekanslı varlıklar genellikle sıcak, huzurlu ve ışık dolu bir his verir.
Düşük frekanslı varlıklar soğuk, rahatsız edici veya korkutucu bir enerji yayar. Eğer bir varlığın enerjisi sizi huzursuz ediyorsa ondan uzaklaşmalı ve bilinçli bir şekilde bedeninize geri dönmelisiniz. C. Ruhsal rehberlerinizden yardım isteyin. Astral dünyada yalnız değilsiniz. Ruhsal rehberlerinizden yardım istemek, bilinçli olarak frekansınızı yükseltmek ve güvenliğinizi sağlamak için harika bir yöntemdir. Üçüncü, astral seyahat deneyiminizi daha bilinçli hale getirin. Astral varlıklarla karşılaşmak ruhsal yolculuğunuzun doğal bir parçasıdır. Bu deneyimi en iyi şekilde yaşamak için şu ipuçlarını uygulayabilirsiniz. Düzenli meditasyon yaparak enerjinizi yükseltin. Pozitif düşünce kalıpları geliştirin. Astral seyahat deneyimlerinizi bir günlükte not alın. Ani korku veya panik hissettiğinizde bedeninize dönmeyi öğrenin. Astral seyahat derin bir bilinç keşfidir. Cesur olun ancak bilinçli bir şekilde hareket edin. Eğer bu konu ilginizi çektiyse daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Astral seyahat hakkında kendi deneyimlerinizi yorumlar.